Çocuklar, bugün bölmeyi biraz daha ilerleteceğiz. Daha kolay yoldan yapacağız. Hatırlıyorsanız önceki videomuzda ne yapmıştık? Bunu gruplandırma yöntemiyle yapmıştık. Çıkarma yöntemiyle yapmıştık. Çıkarmayı basit bir örnekle yapalım yine. Diyelim ki on dört bölü iki. Bunu iki şekilde yazabiliriz. Bölme işaretimiz biraz sonra yine göreceğiz. Şu semboldü ya da bu şekilde gösterebiliyorduk. Fark etmez. İkisi de bölme işlemi. on dördü ikiye bölmek için ne yapıyorduk? Çıkarmadan yararlanıyorduk. Yani en baştaki sayımızı yazıyorduk en başa ve sürekli yanındaki sayıyı çıkarıyorduk. on dörtten ikiyi çıkardım. on iki. on ikiden ikiyi çıkardım. on. ondan ikiyi çıkardım. sekiz. sekizden ikiyi çıkardım. altı. Her çıkan sonuç bir sonraki işlemde başa yazılıyordu. altıdan ikiyi çıkardım. dört. dörtten ikiyi çıkardım. iki ve ikiden ikiyi çıkardım. sıfır. Burada unutmamam gereken kaç tane işlem yaptığımı saymaktı. Burada sayarsam birinci çıkarma, ikinci çıkarma, üçüncü, dört, beş, altı ve yedi. Toplam yedi tane çıkarma yaptığım için bu işlemlerin sonucu yani on dört bölü iki yedi ya da on dört bölü iki yedi eder. Tabi bu kadar çıkarmayla uğraşmak yerine bunu çarpma yöntemiyle ya da ritmik sayma yöntemiyle daha kolay yapabiliriz. Biz çarpmayı ritmik sayma yöntemiyle öğrenmiştik. Bölmeyi de bu şekilde yaptığımızda işlem daha kolay olacak. Biraz önce yaptığım işlem on dört bölü iki. Burada yapmam gereken ikişer ikişer saymak on dört olana kadar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört. Bakın ikişer ikişer saydım ve en baştaki sayımı bulana kadar, on dördü bulana kadar saydım. Peki burada kaç tane sayma yaptım ona bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Cevabımız yedi. Farklı bir örnek yapalım. on beş bölü üç.
Burada yapmam gereken üçer üçer saymak. on beş olana kadar. Parmaklarınızı kullanırsanız daha kolay olur. Üçer üçer on beş olana kadar sayacağım. üç, altı, dokuz, on iki ve on beş. Toplam kaç tane parmağımı açtığımı sayacağım bu işlemi yaptığımda. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki bu işlemin sonucu beş. yirmi bölü beş. Beşer beşer sayacağım. yirmi olduğunda duracağım. beş, on, on beş, yirmi. Bakın yirmiyi buldum ve toplam bir, iki, üç, dört tane parmağımı kullandığım için bu işlemin sonucu dört. Ritmik sayarak baştaki sayıyı bulduğumuzda bu işlemi yapmak çok kolay. Farklı bir sayıyla yapalım. yirmi dört bölü dört. Dörder dörder sayacağım. yirmi dört olduğunda duracağım. bir, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Bakın yirmi dört olana kadar saydım. Bir daha sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Ve toplam altı parmağımı açtığım için bu işlemin sonucu altı.